Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle tam da ekmek bandırmalık, yapımı da çok pratik, kıymalı patates yemeği tarifi hazırladım. Tarifim için şöyle iki yüz elli gram civarında az yağlı kuzu kıyma kullanıyorum. Kıymamı tencereme alıyorum. Kıymamın böyle bir rengini dönüp suyunu salıp suyunu çekmesini bekleyeceğim. Bu arada böyle ara ara da karıştırmayı ihmal etmeyelim. Kaşığımızın arkasıyla da bu şekilde bastırarak kavuralım ki arkadaşlar kıymalarımız topak topak kalmasın. Kullandığım malzemelerle yaklaşık bir beş altı kişiye de rahatlıkla yetiyor. Yapımı hem pratik hem de çok lezzetli, nefis bir yemek oluyor arkadaşlar. Kıymalarımın rengi yavaş yavaş dönmeye başladı. Bu arada yine böyle kaşığımın arkasıyla bastırarak kavurmaya devam ediyorum. Kıymam suyunu e, tamamen çekip kavrulmaya başlayıncaya kadar böyle karıştırarak kavurmaya devam edelim. Sonrasında yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı alıyorum. Yağ ile beraber şöyle bir iki tur çevirip kavuracağım. Yağ ile de şöyle bir iki tur çevirip kavurduktan sonra soğanlarımı da ekliyorum. iki tane büyükçe soğan kullandım. Dörde kesip şöyle çok fazla e, ince olmadan, çok da kalın olmadan doğradım soğanlarımı. Soğanlarım da bir diriliğe gidip kavrulma kıvamı alıncaya kadar kavurduktan sonra bir yemek kaşığı kadar biber salçamı ekliyorum. Salçamın da kokusu çıkıncaya kadar yine böyle karıştırarak kavuruyorum. Yemeğim için ben e, buzluktan kullandım domateslerimi. Yazdan e, yemeklik doğrayarak buzluğuma kaldırmıştım. E, sizler çiğ domates kullanacaksanız şöyle bir üç dört adet büyük boy domates yeterli olacaktır arkadaşlar. Sosumu şöyle bir karıştırdıktan sonra baharatlarını da ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar e, zerdeçalım, bir tatlı kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı kadar karabiberim ve bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekledim. Baharatlarla bir güzel karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatacağım. Domateslerin pişme kıvamı alıncaya kadar sosumu pişmeye bırakacağım. Ben domateslerimi buzluktan kullandığımdan e, sulu kıvamdaydı domateslerim. Eğer sizler çiğden kullanacaksanız domateslerinizi şöyle bir çay bardağına yakın sıcak su eklemesi de yapabilirsiniz sosunuza. Sosumu da bir on dakika boyunca pişirdikten sonra patateslerimi tenceremin tabanına yerleştiriyorum. Yemeğim için şöyle beş altı adet e, orta büyüklükte patates kullandım. Patateslerimi de çok fazla ince olmadan, çok da kalın olmadan halkalar şeklinde doğradım. Tenceremin tabanına e, patateslerimi yerleştirdikten sonra hazırladığım sosumu da patateslerimin yüzeyini tamamen kapatacak şekilde yerleştiriyorum. Sosumdan patateslerimin üzerini tamamen kapatacak şekilde yerleştirdikten sonra kalan patateslerimi de yine sosumun üzerine yerleştiriyorum. Sonrasında e, tenceremde kalan sosumun tamamını da patateslerimin üzerine aktarıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz.
Kullandığım malzemelerimi de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Sosumun tamamını patateslerimin üzerine ekledikten sonra tenceremin içine şöyle bir su bardağı kadar su ekliyorum. Tenceremi şöyle bir karıştırıp e, yemeğimin içine ekliyorum arkadaşlar. Bu arada tenceremizin dibinde kalan sosu da e, kullanmış oluyoruz. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Yemeğimi orta ateşte patateslerim tamamen yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir e, otuz beş kırk dakika arası yemeğimi orta ateşte pişirdim. Sonradan bir buçuk su bardağı sıcak su eklemesi tekrar yaptım. Böyle patatesleriniz yumuşamışsa e, yemeğiniz hazır demektir. Kıvamı da çok güzel oldu. Böyle ekmek bandırmalık nefis bir lezzet. E, ocağımı da kapatıyorum. Yemeğimi mutlaka bir dinlendireceğim arkadaşlar. Bu e, kıymalı patates yemeği dinlenince çok daha lezzetli oluyor. Tam da lezzetini buluyor e, dinlendikten sonra. Şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapıp ve deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.